Merhaba arkadaşlar, merhabalar. iki yüz T L'lik tıraş makinesini tanıtıyoruz. Reklamları arada bir çıkıyor sosyal medyada. Bakalım nasılmış bu iki yüz T L'lik tıraş makinesi. Diğer makinelerin göre de en ucuz olan bu. Diğerleri üç yüz, dört yüz, beş yüz liraya olanlar da var. En uygunu buydu. Bakalım nasıl. Açtığımızda aparatları bol. Motor yağı gibi bir şey var burada. Daha sonra makinemiz çıkıyor. U S B şarj aleti, Type-C uçlu, kalın uç. İçinde taraklar var. Taraklar bir buçuk, iki, bir buçuk, iki. Bu kaçmış? dört, dört numara. üç numara, üç, dört, bir, iki ve bir buçuk numara var. dört tane tarağımız var. Kutusu güzelmiş ve temizleme fırçası. Çok basit şarj oluyor. O halde yani, e, hepimizin kullanabileceği bir ürün. Şimdi buraya baktığımızda Çin, Çinlilerin motifleri var bunun üstünde. Oldukça gösterişli yapılmış. İşlemeli. Şarjı olduğu yer burası. Fişe takıp bu şarj aletini takıyorsunuz. Fişe takıyorsunuz ve şarj oluyor. Çıkartalım. Açma kapama yeri de bu alt tarafta. Şu düğme. Bakın çalıştırdım. Gayet iyi. Tabii kibar kullanırsanız. Deneyelim. Çok iyi tıraş ediyor arkadaşlar. Yalnız dikkatli kullanmak lazım. İnce aparatları var. Şuralarda. Ama gayet güzel bir makine. Tavsiye ederim. İyi tıraş ediyor. İçinde herhangi bir bilgi kağıdı yok kutunun. Hani kaç dakika sürer, ne kadar şarj etmeliyiz, kaç dakika diye. Şöyle yazıyormuş.
Diyor ki iki saat şarj süresi. Tam güçlü yüz seksen dakika kullanın. Yani dolu şarjla yüz seksen dakika kullanabilirsiniz diyor. Bakım yağı ve fırçası vardır diyor. Markası da Dingil. Dingil G. Dingil Hair and Beard Trimmer. Professional Hair Clipper. Bakalım kullandıkça göreceğiz. Tekrar gösterelim. Şarj yerini, çalıştırma yeri ve tıraş edişini. Gayet başarılı.